Dostlarım selamlar. Go Green uygulaması ile ilgili birçok soru var. Abi şu videoyu bir yapsana artık, sistem açıldı mı, nasıl gireceğiz, nasıl çıkacağız? Biraz acele ettiniz. Bence biraz daha beklememiz gerekiyordu ama madem ki bu kadar meraklısınız, aslında şeyin de etkisi var sanırım. İşte taksitle jeneratör alanlara oradan ödeme yapılacağız gibi bir şey söylenmişti. Bir an önce sisteme dahil olmak istiyorsunuz. Tamam, hadi hemen yapalım bakalım. Şimdi biliyorsunuz Avrora sahipliğinde, yani aynı şirket bu projeyi de yürütüyor. Peki Go Green'in mantığı nedir diyorsanız, temiz bir çevre, temiz yaşanılabilir bir dünyayı hedefleyen bir altyapı oluşturmaya çalışıyor. Şimdi ben bu white paper'ını çok fazla uzatmayacağım. Zaten sitede var. Okumak isteyen okusun ama şöyle hızlıca bir göz atalım diye düşünüyorum. İşte dünyadaki yaşamın işte artık daha kötüye gittiğinden, bunu korumamız gerektiğinden falan bahsediyor. Temizleyerek kazanabilir miyiz? Böyle bir altyapıya ulaşmaya çalışıyor. Görevimiz nedir? Altyapı geliştirme, mali teşvik ve gezegeni temizlemek. Yani hem temizleyip hem de kazandırmak istiyor. Şimdi neden Go Green demiş? Temizle ve kazan, eko yaşam tarzı, hem gamification yani oyunlaştırarak bir şeyler yaptırtmak ve hayır kurumlarına gördüğünüz gibi %10'unu da hayır kurumlarına bağışlayacağız diyor. Tamam. Bunu nasıl, hangi yöntemlerle yapacağız? Eco Quiz olacak. Uygulamanın içerisinde sorular olacak. Onları cevaplayacaksınız. Eco Tetris diyor. O biraz ilerleyen zamanda gelecek herhalde. Küçük oyunlar oynayarak. Etkinlikler ve Eko Pazar. Şimdi etkinlikler dediği de dışarıda offline dediğimiz, yani insanların toplanarak gerçek olarak yaptıkları temizlik etkinlikleri olacak ve oradan da ödüller kazanılabilecek. Antrenman modu var, tokenler var. Yani antrenmanda sadece sorular cevaplayabiliyorsun. Tokenlerde, quizlerde eğer NFT'in varsa bu sefer gerçek token kazanmaya başlıyorsun. O2 tokeni kazanılıyor. Yine çöp toplayın ve kazanın dediği de kendiniz de yapabilirsiniz bunu. İlla ki yetkili görevli biriniz olması gerekmiyor. Belirli bir sayıda insan toplayıp etrafta bir temizlik faaliyeti yapıp ekipten de bu konuda maddi destek alabiliyorsunuz ve ödüller de kazanabiliyorsunuz. Tetris ilerleyen zamanlarda gelecek bir oyun şeklinde, işte çöpleri belki ayrıştıracağız, bir şeyler yapacağız ve oradan bir gelirimiz olabilecek. Marketplace'i, pazar yeri var. Göstereceğim şimdi biraz sonra. Oradan NFT'leri alıp satabiliyoruz. Peki biz nasıl kazandıracağız ve nasıl dağıtacağız diyor. Sponsorlukları alacağız. Bakın burada gördüğünüz gibi. İkinci ham maddelerin geri dönüşümü. Mesela örneğin Avrupa'da bir şişe 25 centtir. İşte bu tip çöpleri topladığımız zaman bir kazancımız da gelecek diyor. Falan, buraya da geçtim. Tokenomics'inde süre geçtikçe arkadaşlar kazançlar biraz azalabiliyor. 1 Kasım 2023'e kadar %2, işte 24'e kadar %2, 24'ün işte Kasım'ına kadar tekrar Mayıs'ın 25'ine kadar %2. Yani çok fazla bir yıpranma yok ama kazançların az da olsa 3-4 sene içerisinde %8 oranında azalacağını söylüyor. Burada tokenomisinden bahsetmiş. Hangi ağdadır, işte ismi nedir, cismi nedir? Bunlara bir göz atabilirsiniz. Yine burada da işte hangi bütçeye ne kadar ayrıldı, işte marketing, team, işte rezerve yapılan miktarlar falan burada hepsi var. Ne kadar adette olduğu falan yazıyor burada. Tokenlerin zamanla sayısının artacağını orada kazancı gösteriyor. Aşağıda hangi NFT'den ne kadar olduğu, ne kadar üreteceği falan onlar var. Burada da NFT'leri bahsetmiş ama az sonra açacağımız markette bunları daha büyük görebiliriz. İşte tırmık var, moped var, taşınabilir çöp tenekesi falan filan. Tamam, şimdi oyuna geçelim.
Daha doğrusu şu an bir oyunumuz yok da sitemiz var. Sitemizde devam edeceğiz ama yakında oyunun da geleceği söyleniyor. Şimdi size arkadaşlar buraya linki bırakacağım ben aşağıya. Tıkladığınız zaman böyle bir ekran karşılıyor. Kayıt ola tıklayacaksınız. Kayıt ola tıkladıktan sonra e-postanızı gireceksiniz. Şifrenizi gireceksiniz. Şifreyi tekrar edeceksin. Telegram'daki nickname'in örneğin @postmoderneco. Yönlendirme kodu, ben bu hem videoya yazacağım şu an, onu yazabilirsiniz. Hem de açıklamalara aynı kodu bırakacağım. İsterseniz oradan direkt kopyalayın. Sonra hesap oluştur diyorsunuz. Arkadaşlar sonra bu ekrandan giriş yapıp MetaMask'ı da bağlayıp falan bu şekilde çözebilirsiniz. Ama bu sizi bazen yorabilir. Tarayıcılarda sorun çıkıyor, bir şeyler oluyor. Ben bundan sonrasını MetaMask içerisinden tarayıcıya girip cüzdanımı oradan bağlayacağım. Size göstereyim hemen. Evet arkadaşlar, şimdi MetaMask'ımı açtım. Köşeden tarayıcıya giriyorum. Buraya Dao Go Green yazıyorum. Aşağıya açıklamalar link olarak bırakın. Bu Rusça oluyor. Bunun üzerine tıklayıp Türkçe yapıyorum. Sağ üstteki iki çizgiye tıklıyorum ve giriş yapa tıklıyorum. Şimdi az önce kayıt olmuştum zaten. Giriş yapta postamı yazacağım ve şifrem gelecek. Onu gireceğim. Kodu gir dedim. Onayla dedim. Artık giriş yaptım. Şimdi sağ üstten pazar yerine girebilirim. Bakın benim burada profilim gözüküyor. Mailim gözüküyor. Pazar yerine tıklıyorum. Burada NFT'lerim var artık. Örneğin eldivenle başlıyor. Süpürgeyle, tırmıkla ve çöp tenekesiyle bütçenize göre devam ediyor. Peki ben bunu almak için ne yapacağım? Ve kazanç oranı nedir? Örneğin eldiven alacağım. Common tıkladım. Tamam. Burada 100 oksijene ihtiyacım var diyor. 100 oksijenim MetaMask'ta varsa alabilirim. Tamam. Biraz daha bütçem varsa 1000 oksijen. Bakın buradan satın al dediğim zaman tamamdır. BNB ağında olacak. Toplam emisyonu falan filan yazıyor. Şimdi bunun kazanç oranına da bir bakalım. Sonra da alma işlemi nasıl yapılıyor? O oksijen token MetaMask'a, PancakeSwap'a nasıl ekleniyor onları göstereyim. Arkadaşlar kazançlarını görmek için neden buraya koydular bilmiyorum ama tavsiye programının içinde şeylerde yazıyor. NFT'lere oradan bakabilirsiniz. Altında oraya yazmışlar. Onu zamanla düzelteceklerdir herhalde. Şimdi bakın burada eldiven alırsan günlük karın 0.36'dır. Aylık 10'dur. Tamam mı? Yani daha doğrusu üreteceği, kar dediği günlük ne kadar üreteceği. Mesela bu fırçada 2'ymiş, aylık 50'ymiş. Günlük 4'müş, aylık 118'miş. Günlük falan böyle bakabilirsiniz dostlar. Buradan kazançları görebiliyorsunuz. Nereden gördüm? Profilime tıkladım. Tavsiye programına tıkladım. Ayrıca tavsiye demişken 3 aktif kişi çağırırsan, yani senin çağırdığın kişilerden 3 kişi NFT alırsa bakın bu eldiveni veririm size diyor. 9 kişi alırsa kürek veririm diyor falan. Yukarıdan bunları bir inceleyebilirsiniz. Böyle de bir komisyon sistemi de var. Onu da söylemiş olayım. Ama fiyatlarına bakmak istiyorsan bak bunların altında yazıyor, tamam mı? Hangi menüde? Tavsiye programının altında. Normal bizim aldığımız NFT'lerde de yazıyor ama benim elimde olanlar var sadece, onları gösteremiyorum. Aslında onu şu pazar yerine de ekleseler güzel olur. Onu söyleriz. Nerede? Pazar yerimiz.
Şuradan tıklayalım. Ve pazar yerine tıkladığımız zaman bakın burada bunun ne kadar kazandırdığını da burada yazarsa daha kolay olacak işler. Onu yapacaklardır. Konu anlaşıldı. Karlılık oranı çok fazla değil. Mesela 100 alıyorsun, 10 üretiyor. 10 ayda amorti gibi gözüküyor. Buna dışarıdan gelen işte etkinliklerle, yaptığınız etkinliklerle belki ileride oyunlar eklenerek kazançlarınız artabilir. Ha, şunu söylemedim. Şimdi günlük sizin bir de 3 tane quiz yapmanız lazım. Mesela ben profilime gireyim. Sorular basit. Soruları şey değil. Amaç size bir şeyler yaptırtmak orada. Zaten yanlış da söylesen cevabını söylüyor. Mesela ben günlük 3 tane soruya cevap vereceğim ki o günün hediyesini alayım. Yani hani diğerinde gaz dolduruyorduk falan filan. Bunu soru yapmaya bağlamışlar. Soruları yapıyorsun. Bir gider yok tabi burada. Sadece görev yaptığın için ödülünü alıyorsun. Evet dostlar, buradan quiz'i başlat diyorum. Bilinçli tüketim nedir? Sadece bitki bazlı gıdaların, insanların hangi ürün ve hizmetleri satın aldıkları falan filan. Bunu diyorum doğru. Zaten yanlış da olsa arkadaşlar size doğru cevabı gösteriyor. Yeniden başla diyor. Sorun yok. Locavorism nedir? Fast food sistemine karşı yerel üretilen yiyecekleri yeme. Bunu da az önce yapmıştım ben. Tekrar yapıyorum. Geç. Slow food da fast food karşı bir harekettir diyor. Tamam. Yani bir kere yaptığınız zaman zaten soruları öğrenip tekrar gelebilirsiniz. Sonrasında da kazandığınız oksijenleri gösteriyor ve buraya cüzdanınıza oksijenler geliyor. Yani aslında amaç sizi günde bir kere gelip bu soruları çözmek, bilinçlendirmek ve sonunda da oksijeni kazandırmak. Yani günde en az bir kere uğramanız gerekiyor. Kazanç sistemi de bu şekilde dostlar. Hocam sistemi anladık. Giriyorsun, alıyorsun. Çok fazla bir karlılık beklemiyorsun ama diğer aktivitelerle karlı hale gelebilir. Önemli olan doğayı korumak, etkinlik yapmak, kaynaşmak, proje içerisine dahil olmak istiyorsunuz. Tamam. Şimdi nasıl alacağız noktasını anlatalım hemen. O2'ye ihtiyacım var. MetaMask'a ve PancakeSwap'a nasıl eklerim? Sonra da NFT'yi nasıl alırım? Hemen gösterelim. Şimdi cüzdanıma tıklıyorum sol alttan. Ben buradan bilerek sildim ki beraber tekrar yapalım diye. Şimdi burada aşağıda tokenleri içe aktar diyor. Tokenleri içe aktara tıkladım. Sağ üstten kişisel tokene tıkladım. Token adresini açıklamalara bırakıyorum. Oradan kopyalıyorsunuz. Buraya yapıştırıyorsunuz. Herhangi bir boşluğa tıklıyorsunuz ve O2 geldi. 18'i kendi yazdı. İçe aktar diyorum. Artık Go Green token'i burada görebiliyorum. Tamam. Peki tamam, burada görebiliyorum ama nasıl alacağım? Yine sağ alttaki tarayıcıma tıklayıp buraya PancakeSwap yazıyorum bu sefer. Yine aşağıya link olarak bırakıyorum. Oradan direkt girebileceksiniz. Tabii ilk girdiğiniz zaman size cüzdanı bağlamanızı isteyecek. Şuradan connect yazacak. Ben cüzdanı bağladığım için bende direkt cüzdan çıkıyor. Tamam. Sol alttan trade'e tıklıyorum. Bakın buradan. Açıldı. Tamam. Şu cüzdanı kapatalım. Şimdi şu BNB yazan yere, yukarıdakine tıkladım ve Manage Tokens dedim. Sağ üstten Tokens'e tıkladım. Buradaki boşluğa yine aynı adresimi yapıştırıyorum. Yapıştır. Tamam.
Bakın O2 yukarıdan çıktı hemen. Import diyor. Import diyorum. Anlıyorum diyorum. Devam diyorum. Artık O2'mi ekledi. Tamamdır. Artık O2 alıp satabilir durumdayım. Buraya da USDT seçtim. Mesela bir O2'nin değerini buradan artık görebilirim. 11 cent civarıymış. Buradan artık dolarınızı gönderip BNB'nizi buraya istediğiniz tokeni gönderip sonrasında O2'ye dönüştürebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan swap diyeceksiniz. Bende yeterli olmadığı için yetersiz diyor ya. Burada dolarınız varsa doları yazacaksınız. Buradan da swap'a tıklayacaksınız ve artık o cüzdanınıza tak diye gelecek. Burada yeterli Go Green'iniz olduğu zaman atıyorum 100 Go Green'lik bir ürün alacaksınız. Tamamdır, cüzdanınızda bulunacak. Oyun içerisine aktarmayacaksınız. Buradan bu şekilde kazanıyorsunuz. Sonrasında tekrar şeyi göstereyim size. Aldığımız parayı falan oyundan nasıl çekeriz? Şuradan tarayıcıya giriyorum. Tekrar sitemize giriyorum. Tamam, sitemiz geldi. Sitemizi açınca hemen Türkçe'ye çevirelim. Şimdi benim mesela nerede? Profilime tıklayayım. Bakın para yükle var, para çek var. Benim buraya para yüklememe zaten gerek yok. Ben burada kazandıklarımı geri çekeceğim. Para çekmeye tıklayıp zaten cüzdanımı bağladım ya. Aşağıdan cüzdanı bağlamayı söylemiş miydim? Nereden? Şuradan o ilk giriş ekranında zaten şurada sizde cüzdanı bağla yazacak. Bu cüzdanı ilk seferlik bir seferlik bağlıyorsunuz. Sonra oturum açtığınızda cüzdanınız bağlı oluyor. Artık bu sizin cüzdanınızı tanıyor zaten. Para çeke tıklıyorsun. Kaç? 0 ile 1000 arası O2 çekebilirsin diyor. Herhangi bir kesintisi yok. Buradan da paranızı çekiyorsunuz. Tamam dostlar, anlaşılmayan bir şey yok. İşlemler, burada yaptığımız işlemler gözüküyor. Satın aldıklarım gözüküyor benim mesela. Tamam. Ayarlarımda da yine buradan avatarımı seçebiliyorum. Şifremi değiştirebiliyorum. Mail adresimi değiştirebiliyorum falan. Burada da bir şey yok. Tavsiye programında işte birilerini çağırdıysanız falan onları görebiliyorsunuz. Tamam. Başka bir şey yok. Özetle sistemi anlattık dostlar. Yine videolar yaparız. Aynı Aurora gibi arada buna da boş muhabbetler serimizde yer veririz. Uzun vadeli bir proje olduğu kesin. Çok hızlı kazandırmayacağını biliyoruz. Ama dışarıdan yapılan etkinliklerle, oyuna sonradan eklenen dinamiklerle süreç hızlanabilir. Şuradan pazar yerine bakarken göstereyim size bunları. Biliyorsunuz oyunlara ilk girenler genelde kazanır. Biz Aurora'da da yine maliyet noktamızdayken sonrasından değişik güncellemeler geldi. Bu oyunda şu an çok yeni. İlk başta girmekte avantaj olabilir. Girip girmemek tabii size kalmış. Riskinizi değerlendirin. Çok istediniz bu videoyu. Biz de yaptık. Başka unuttuğumuz yerler varsa da yorumlarda yardımcı oluruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.